Sayın seyirciler, büyükler Ramazan'ın heyecanını, keyfini, huzurunu yaşarken küçükler de Ramazan etkinliklerinin keyfini doyasıya çıkarıyorlar. Bizler de çocuklara Ramazan'ın ne anlama geldiğini sorduk. Defneciğim, Ramazan nedir?
Ramazan'da oruç tutmayı öğrendim.
Tuttun mu?
Hı, tuttum.
Tebrik ederiz seni ya.
Bir kere tuttum ama şimdi tutamam.
Niye şimdi tutamazsın ki?
Şimdi yemek yiyeceğiz de.
Ramazan'la ilgili aklında en çok ne kaldı senin?
Dedim mi kediler benden kaçıyor, beni sevmiyor. Bahçeye çıkmayı seviyorum, parka gitmeyi seviyorum, sinemaya gitmeyi seviyorum.
Ramazan'da.
Ramazan'ı onu da seviyorum.
Burasını nasıl buldun?
Burayı annem buldu.
Annen buldu. Annem bayağı araştırıyor o zaman. Nedir oruç?
Öğlenleri, akşamları yemek, ezanda yemek yenir.
Oruç tutuyoruz. Fakir çocukların nasıl açlık çektiğini anlıyoruz.
Bravo. Sen tutuyor musun oruç?
Tutuyorum.
Tutacaksın, daha değil diyorsun.
Hı hı.
Ramazan gelince çok iyi olur çünkü birbirini göremeyen akrabalar bu iftar sayesinde, yani Ramazan sayesinde haftada bir de iki haftada bir de olsa birbirlerini görebiliyorlar yani. Oruç tutmak da çok büyük bir sevap.
Küçük olduğum için zaten oruç tutmuyorum ama hafta sonları tutmaya kararlıyım. Hep tutacağım hafta sonları. Ramazan'ı çok seviyorum çünkü hep birlikte oluyoruz yani. Çok seviyorum. Çok eğlenceli geçiyor Ramazan.
En çok neyi sevdin sen burada?
Bowling.
Bowling mi?
Evet.
O topu kaldırabiliyor musun sen?
Evet.
Hadi canım.
Evet.
Göster bakayım. Evet, gördüğünüz gibi sayın seyirciler, şimdiki bowlingler de gerçekten bir harika. Burasını nasıl buldun?
Burayı annem buldu.
Annen buldu. Annem bayağı araştırıyor o zaman.